Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle denizde hayatta kalma oyunu oynayacağız. Evet. Denizde hayatta kalacağız. Denizdeki şeylerden bir şeyler toplayacağız. Bu arada toplaması uzun süreceği için ben videoyu burada kesip bir şeyler toplayıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı bir şey topladım. Hatta şuralara böyle bir şeyler yaptım. Şimdi buralara e, bizim yemek sorunumuzu çözmemiz lazım. O yüzden şuraya öncelikle yemek ve su sorunumuzu çözmemiz gerektiği için şuraya şunu koyuyorum. Tamam. Hemencik şuraya sularımızı koyalım. Nerede sular? Aa, biz bardak yapmamış. Fincan yapmamışız. Yapalım. Koyalım şuraya. Önce suyla dolduralım tabii ki de. Koyduk. Tamam. Sonra ne yapabiliriz? Başka şunu da koyalım. Şuraya. Sonra bir tane daha koyalım. Şuraya. Bir tane daha. Şimdi diyeceksiniz ki böyle bayağı bir şey yapmışsın ya, yapacak bir şey bulamamışsın, bulamayabilirsin diyeceksin ama yani bunlara aşırı gerek var. Erkenden yapmak istedim. Yoksa g g g g yani yoksa katiyen hayatta kalamayız burada. Denizde. Asla. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Şunları da alalım. Biraz daha balık tutalım. Evet. Biraz şuna yemek koyalım. Şuna da yemek koyalım ki hızlıca pişsinler. Açlık sorunumuzu kolayca halledelim. Tamam, şimdi bu var. Açlık ve susuzluk sorunumuzu hallettik gibi sayılır. Kendimi korumak için bir tane mızrak aldım. Devam. Bunlar pişerken ben de e, biraz bir şeyler toplayayım etraftan. Özellikle şu tahta, e, karton, şu kutular ve e, şu beyaz şeyler. Kağıt mı artık neyse. İşte onlardan toplamamız lazım. Yok. Bunlara bayağı bir ihtiyacımız var.
Hadi şunları da alalım. Oh be. Şimdi daha rahatız. Ama susuzluk ve açlık sorunu fazlalaşmaya başladı. Diye. Su su su. Şimdi fincan yapabilecek kadar e, şu şeylerden yok bizde. Sen köpek balığı. Köpek balığı saldırısı olabilir bu arada. Daha önce oynadım ben bu oyunu. O yüzden böyle bir şeyler olabileceğini biliyorum. Dikkat. Bir tane fincan. Şunda da şunda da şey yapalım. O tamam, şunları da alalım burada. Hadi şunları da alalım. Heh. Şimdi hayatta kalmamız için neredeyse her şeyimiz var ama şeyler daha lazım. Şunların yerlerini değiştirelim. Hoppa, tamam. He, suyumuz ve yemeğimiz. Şu yemekleri bir alalım. Evet, altımız yok. He, şunları alalım. Suyumuz suyumuz eksik. Şundan suyları, suları koyamıyoruz ya. Neyse. Devam. Biraz daha su koyacaktık da. Diye. Suları da dolduralım hadi bakalım. Şunu da al. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, biz hayatta kalırız yani. Bizim için kolay olabilir de. Önce bir, bir malzemeye ihtiyacımız var. Burası kesin. Tahta falan filan beyaz şeyler kaldı. Hayatta kalacağız. Bir de bu bir seri olacak bu arada. Birkaç bölümü daha gelecek. Bu arada abone olun, like atmayı unutmayın. Kanala e, yorumlara oynamayı istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. E, su, su ihtiyacımız. Su, su lazım. Su, şunu da alalım.
Diye şunları da pişirelim bu arada. Pişir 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 pişir. Al şunu da pişir. Heh. Daha fazla olmuyor. Şunu da alalım. Al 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 al. <clears throat> Canımız azalmış. Al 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 al. Hadi be. Hızlı. Hızlı öl ölmemek istiyorum. Oyunda. Hadi. Of of, of diyor. Of. Yemek. Yemeklerimizi de yiyelim bu arada. Heh. Yakında bu patatesler de bitecek ama. Şunları da yiyelim. Ye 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 ye. Biliyoruz şu anda yani canımız yükseliyor olsa gerek. Çabuk artık e, kaybedecek zamanımız yok. Olabildiğince ölmemeye çalışacağım. Orada balıkçılıkla uğraşacağız mecburen. Dam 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 dam. Oh, şu kutulardan kutu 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 kutu. Hadi, hadi şunu alalım. Ah be. Neyse en azından bir şeyler alalım da boşuna olmasın. Birinci günü tamamlamışız. Tamam. Tamamladık mı zaten onu da almadı ama. Sanırım birinci günde miyiz? Birinci günü mü tamamladık öyle bir şey. Orada gece oldu. Gündüz değil artık. Şunu da alalım. Al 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 al. Evet. Balık tutmuşuz. Biraz daha balık tutalım. Evet. Heh. İşte bu. Bir de kutuları da alalım. Bunlar da önemli çünkü. Devam. Şunları da al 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 al. Şunları da al. Devam. Şu anlık iyiyiz. Yani çok iyi sayılmayız ama yani iyiyiz. A P yakalayamadık. Neyse. Devam edelim biz. Şu tahtaları da alalım bu arada. Alamadık ama neyse. Şunları pişirelim hadi. Balık.
Biraz da şunlardan. Evet. Sular, su yapmamız su gerekiyor bize. Şunları dolduralım. Devam. Şimdi ne yapacağız? İşte köpek balığı gelmesin. Kesinlikle istemiyorum köpek balıklarını. Burada. Devam. Susuzluğumuz da var ya. Oh, oh. Heh. Köpek balık, köpek balık, köpek, köpek. Ya. Orayı niye aldın sen şimdi? Her şeyimi mahvettin ya. Bütün her şeyimi mahvetti bu köpek balığı. Ne yapacağım ben şimdi? Bir tane şundan, şunlardan falan lazım ya. Hadi, hadi. Şundan üretebiliriz. Tahtamız az. Eyvah ya. Bunun olacağını biliyordum. Daha önce oynadığımdan biliyordum da. Bolca ipe ihtiyacımız var. İş başa düştü. Tamam. Tamam. E, yaparız. Hadi. Hmm. Hadi. Hadi. Arkadaşlar. Hadi şunları da alalım. Ah be. Alamadık neyse. Ha, şu kutuyu aldık. Şunları da al. Şunları da al. Heh, aferin. Devam devam devam. Biraz da şurayı da düzeltelim ya. Şurayı da düzeltelim. Şurayı da yapalım bir tane. Hemen çık. Hiçbirine yetmiyor ya. Bizim bayağı bir tahtaya ihtiyacımız var ama. O zaman iş başa düştü. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam. Ee, de, de, bir şeyler verdi bize ama neyse biz devam edelim arkadaşlar. Şunları da al, şunları da al.
Hadi. Hadi tahtaya çok ihtiyacımız var. Tahta, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi devam, hadi, hadi. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Heh, neyse devam ediyoruz. Köpek balığı, köpek balığı. Eyvah. Devam, devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Susuzluk, susuzluk. Canımız beyazlamış. Şuraya koyalım artık. Ölmemeye çalışacağım. Ata ata. Şunları al. Al, al, al. Hadi yap. Hadi hadi hadi. Heh. Hadi şuraya bir tane yapalım. Hadi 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 lütfen. Heh. Bir ihtiyacımız var bu arada. Koy çabuk çabuk çabuk. Koy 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 koy. Şurası şurası iyi, tamam koy. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Koy koy koy. Şunu da al. Şunlarla devam edelim. İçebiliyor muyuz bu suyu? Hı, içebiliyoruz tamam ama çok fazla bize yetmeyecek gibi galiba. Evet. Su al şurada. Heh. Zorlanıyorum. Devam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ben bunu niye elimden bırakamıyorum? Bırak şunu. Neyse arkadaşlar bu bölümde böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.